Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün beraber RTA ve Güler analizi yapacağız. Bu anlattıklarım kesinlikle al sat tut tavsiyesi değildir. Bunlara göre işlem yaparsanız zarara uğrayabilirsiniz. Şimdi bugün Güler'in bir genel kurulu vardı. Genel kurula ben de şahsım olarak katıldım. Tamamen hem izleyici olarak hem de bir tek sorum vardı. O soruyu sordum ve binadan ayrıldım. Şimdi genel olarak merak edenler için zaten herkes izlemiştir. Ortam bayağı gergindi. Çok da başarılı bir genel kurul diyemeyeceğim açıkçası. Çünkü ben kendim olarak açıkçası pazartesi, salı ve çarşamba günü genel kurul içerisindeyken tavan hareketini bekliyordum ki katılan KY'lerin biraz daha olumlu, biraz daha ılımlı yaklaşması için. Tabii ki de her arkadaşın bir hikayesi var. Bu hikayeye nazaran da şirkete karşı güvensizlik var. Buna istinaden bir gergin ortam vardı ve herkes kendince sorularını Murat Güler'e iletti. Tabi burada tam cevap alabildiklerimiz de vardı, alamadıklarımız da vardı veya kaçamak cevaplarımız da vardı. Ben şahsım olarak kendi cevabımı alamadım. Sorduğum soru izlemeyen arkadaşlar için MG her seferinde farklı rakip firmaların bizim çalışmalarımızın bilmesini istemediğimiz için kap atmıyoruz demişti. Ben zaten bunu belki 5-6 belki de her videoda belirtiyorum, hatırlamıyorum. Hissenin çıkması veya düşmesi önemli değil. Sen yaptığın çalışmayı ki %99 veya 96 o civar halka arz olmuş bir firmanın yaptığın çalışmaları bilgilendirmek zorundasın. Ticari sır olması için ki Twitter'da Şems adlı bir arkadaşımız zaten bunu açıkladı. Ticari sır olması için benim bu bilgiye ulaşamamam lazım. Örnek veriyorum, Kanada sitesine girdiğim zaman ben RTA oraya başvurmuş mu başvurmamış mı bunu görememem lazım. Yani ticari sır yok. Bunu herkes görebilir. Burada belki Kanada'ya başvurduk diye kapatması belki hiçbir şey etki etmeyecek. Belki hatta eksi diye etki edecek. Bu mühim değil. Önemli olan burada şirketin yatırımcısına bilgi vermesi. Ben bilgi verilmediğini, yeterince bilgi aktarılmadığını düşünüyorum. Bunu da ilettim ama cevabımı alamadım. Kendisine teşekkür ediyorum yine de. Onun haricinde tabii ki de arkadaşlarımız biraz daha sertleşti. Herkesin belli bir zararı oluştuğu için ve hisse geçen ayki genel kuruldan beri toplamda %30-35'e kadar bir düşüş yaşadı. Ve hiçbir şey ortada yokken istedikleri zaman çok rahatça düşürebiliyorlar. İstedikleri zaman da çok rahatça çıkartabiliyorlar. Burada birkaç tane çizim göstereceğim. Hem bana özelden gelen çizimler var. Bunu da size göstereyim. Bir arkadaşımız bana atmıştı. O da orada kalmasın. Burada ben size göstereyim. Bu benim kendi çizimim şu anda. Bir düşen trend içerisindeyiz ve şu anda hissenin en çok destek aldığı son zamanlardaki noktadayız. 1, 2, 3, 4 tane noktayla beraber burada destek edinmiş durumda. Eğer bunun altına sarkarsa tabii ki de sıkıntı olabilir ama kapattığı nokta tam destek noktasında. Bu problem değil. Altına sarkmadığı sürece bence problem yok. Belki de sıkışmaya gidecek. Sıkışmadan sonra yukarı doğru hareket sağlayacak. Tabii ki de aslında biraz da MG bugünkü ortamı kendi hazırladı. Şurada iki tane yeşil mum atsaydı, düşeni de kırsaydı aslında ortam bence böyle olmazdı. Daha nazik geçilebilirdi. Daha ılımlı geçilebilirdi. Çünkü ne olacaktı? Hisse yükselmişti. Kimse çıkıp da orada tabii ki de MG söylemeyecekti. Biraz daha açıkçası ortamı kendi hazırladı. Diğer bir etken ise bence toplantı alanı. Yani genel kurulun yapıldığı yer çok da toplantıya uygun bir alan değil. Çünkü yine aynı şekilde halka arzı %90 civarında olan bir firmanın çok küçük alanda toplantı yapması açıkçası çok sıcak, havasız, klimalar yok, mikrofon yok, arkadaki arkadaşlar duyamadı. Adam oraya kadar gelmiş, nereden geldiğini kimse bilmiyor ama sonuç olarak gelmiş ve dinlemek istiyor. Ama ve lakin ses alamıyor gibi aslında belki de daha farklı bir alan seçilebilirdi toplantı için. Bir salon kiralanabilirdi ki Maslak'ta bayağı bolca salonlar var. Bu toplantı salonu kiralanıp orada yapılabilirdi ki daha verimli geçebilmesi amacıyla. Çünkü toplantı yönetilemedi. Biraz yönetimsel de bir eksiklik vardı. İnsanlar yönlendirilmedi. Aralarda mecburiyetten artık insanlar ve ben dahil olmak üzere yıldığımız için her şeyi okeyledik. 3 yıl boyunca artık Murat Güler ve yönetim kurulu şirketi devam edecek gibi kararlar alındı. Analize baktığımızda burada tabii bir sıkışma olabilir. Aşağıya kırarsa biraz daha hoş görüntü olmaz. Burada bana Twitter'dan gelen görüntü ise bunu şu şekilde paylaşayım size. Yani bu şekilde bir düşen kanal içerisinde yine bu aşağı doğru bir iniş devam ediyor. Bu tabii benim gizli destek olduğunu düşünüyorum buraya. Çünkü baktığın zaman ince bir çizgi olarak gözükmekte. Sadece bu düşen kanal. Yani bizim burada tekrar çıkışa geçmemiz için minimum 46-50'lerin üzerine çıkıp orada kapanış yapmamız lazım gibi bir yorum yapabilirim. Aynı şekilde düşen kanalda. Düşeni kırmış diyebiliriz. Buradan sonra tabii ki de farklı destekleri çalıştırabiliriz. İndikatörlere ben genel olarak baktım. Yani artık her gün tepki bekleme günü gibi bir nokta. Sadece benim hoşuma giden bir nokta. Stokastik RSI'nin tepe noktası. Şu anda burası dip. Bakın hemen işaretliyorum. Burası stokastik RSI'nin bir dibi. Diğer dibine geliyorum. Burası diğer dip. Diğer dibi de burada. Yani dipler aşağı doğru giderken stokastik RSI dipleri yatay bir seyir var. Bir pozitif uyumsuzluk gibi bir algı oluşturmakta bende. Aynı şekilde RSI'ye baktığımızda hemen bir ekranı kapatayım. RSI'ye baktığımızda yine bu noktalar bizim genel olarak tepki aldığımız noktalar olarak gözüküyor. Yine tepki bölgesindeyiz. Yani hep tepki bölgesinde ama tabii ki de burada şirketin ve patronun desteği önemli. Buraya baktığımız zaman bakın burada dip bölgesi tepki almış. Burada yine küçük bir dip bölgesi var. Geçmişte de aynı şekilde. Yani her an tepki olabilir. Tabii yine aynı baktığımızda burası dip ama ve lakin uzun vadede yine çok minnak da olsa bir stokastik RSI'da pozitif uyumsuzluk mevcut. Onun haricinde biz ADX'e baktığımızda yani trend kuvvetimizi incelediğimizde hisse hala inişte.
İnişle beraber çok az bir zayıflama oldu. Son hareketle beraber yataya bağladı ADX 18'lerde. Yani aslında düşüşte zayıfladığını bize burada göstermekte. Vortex'e baktığımız zaman evet kırmızı yukarı doğru kaçtı bugün eksi yaptığımız için. Ama mavi hala peşinde ve aradaki alan, bakın örnek veriyorum, buradaki alan daha büyük. Ama buradaki alan o kadar da büyük değil. Buraya nazaran, geçmişteki hareketlerinden bahsediyorum. Yani olayın tamamen de koptuğunu, buradan sonra şu rakamları görmek demek yanlış ama yükselecek demek de yanlış. Çünkü normal bir şekilde yönetildiğini düşünmediğim için ki videoda çekmiyorum. Çok soran arkadaşlar olduğu için bu cümleleri kullanıyorum. Yani video çekmelik bir durum yok. Çünkü biz buradan ne kadar çizsek de, şurası destek veya direnç desek de burada açıkçası tamamen belki de anlatan insanlara karşı insanlar oradan daha çok para kazanmasın veya farklı düşünceler olduğu için tam tersine hareketler yapıyor. Onun için teknik analizin şu anda işlediğini, çok da sağlıklı işlediğini düşünmüyorum. Evet, bir teknik var tabii ki de. Sonuç olarak içeride robotlar var. Bu robotlara algoritmalara girenler bir insan. İnsanlar bir taktiğe, bir sayıya göre içeri giriş yapıyor. Ona göre alsat yapıyor burada. Bunun haricinde burada inceleyebileceğimiz açıkçası şahsi düşüncem çok bir durum yok. Güler'e geçtiğimizde, Güler'in bugün kurulu olduğu için Güler'e geçtiğimizde yine aynı şekilde düşen trend gayet zayıflamış. 18 rakamları ve zayıf olarak bunu tekabül edebiliriz. Vortex'imize baktığımızda evet kırmızının yukarı kaçmış ama mavi yine peşinde. Yani burada herhangi şekilde bir yukarı doğru hamle olabilecek algısı bana vermekte. RSI zaten soğumuş durumda. Burada da herhangi şekilde tekniksel anlamda aslında bir problemimiz yok bizim. Yani her an tepki bekleyebiliriz gibi düşünebiliriz ama maalesef ki bu da tabii bizim beklentimize göre değil. Bu da tamamen MG'nin isteğine göre hareketler oluyor. Onun haricinde buraya stokastik RSI eklediğimizde bakalım pozitif veya negatif uyumsuzluk tarzı bir şey var mı? Stokastik RSI'ye baktığımızda genel olarak yine aynı görüntüler mevcut. Yani hisse aşağı doğru düşerken burada dipler yine yatay bir seyir halinde. Yani düşüşle beraber değil, farklı bir görüntüler mevcut. İnşallah herkes zararını çıkartır. Hakkında herkese hayırlı olsun. Ben dediğim gibi beklentim açıkçası pazartesi, salı, çarşamba tavan yapıp daha olumlu bir görüş olmasıydı. Ama bunu tabii ki de belirtmedim. Şu an o günler geçtiği için rahatça bunları söyleyebilirim. Benim düşüncem, kafamdaki düşünce oydu. Ama ve lakin o şekilde olmadı. Farklı bir görüntü ortaya çıktı. Umarım ki herkes için hayırlısı olur. Tabii ki de burada şu noktadan maliyet düşürülebilir tarzında bile bir şey söylemek yanlış. Çünkü artık nereye gideceğini kimse, nasıl bir hareket yapacağını kimse bilmiyor. Benim hala tek istediğim firmadan yaptığınız bütün firma anlaşmalar, görüşmeler, başvurular çok kolay. İstediğinizde bu kapı atabilirsiniz ki istediğinizde atıyorsunuz. Nasıl 1,5 ay önce DMÖ kapı atıldıysa istediğiniz zaman bugün de attıysanız ara zaman dilimine de bilgi amaçlı atılabilirdi. Bu da bazı arkadaşlar ben hani bu şekilde konuştuğum için hissedarlar hisseye gelmeyecekmiş algısı oluşuyor sanki. Ama ve lakin burada o tarz bir şey yok. Sonuç olarak bir hikaye var. Bu hikaye herkes inanmış ve burada bunu bekliyor.
Herkesin hakkında hayırlısı olsun. İyi akşamlar.
Shutterstock Music.